Bir kostümümüz var. Bu ne kostümü?
İlker'in kostümü. Evet, oldu işte.
Hikayenin başında ne olur? Kırmızı başlıklı kıza annesi der ki böyle böyle, bu Tuana senin olsun.
Evet. Aa.
Kırmızı başlıklı kız da ne var?
Kurt.
Kurt. Kurt kim?
Kim? Roni parmak aldı.
Roni. Sen kırmızı başlıklı kızda kurt oynayacaksın. Ve benim kostümüm de bu.
Ana. Hayır.
Kırmızı başlıklı kız Eylül ve hikayedeki avcı
Eylül. Efecan.
Efecan.
Vay.
Kırmızı başlıklı kızın sonunda ne oluyor? Babaanneye gidiliyor.
Babaanne. Anne.
O kim?
Koki.
Yok canım.
Evet.
Olur mu ya?
Olur.
Ya benden babaanne olur mu?
Bal gibi de olur.
Sus. <laughs> Yok yok.
Bunu bana mı reva gördün? Ben miyim babaanne?
Evet.
Evet. Hala bu değil babaanne. Tavşi.
Peki. Sevgili seyirciler, biz kostümlerimizle... Allah'ım ya Rabbim, annem filan izliyorum bunu. Kırmızı başlıklı kız masalıyla hemen şimdi karşınızdayız.
Karşınızda kırmızı başlıklı kız masalı.
Gel, gel yanıma gel. Sevgili seyirciler, sanat için soyunmak kolay. Önemli olan sanat için bu şekilde giyinmek.
Evet.
Şimdi masalımızda kırmızı başlıklı kızı babaannesine gönderen anne, ee, kırmızı başlıklı kızı takip edip yemek isteyen kurt, kırmızı başlıklı kızın varmak istediği babaanne, kırmızı başlıklı kızın kahramanı avcı ama biz özellikle Adanalı bir avcı seçtik ki gözünden hiçbir şey kaçmasın diye.
Tamam. Evet.
Ve kırmızı başlıklı kız, alkışlarınızla anlatıcımız Mehmet Efe. Gel bakalım. Gel. Gelin çocuklar. Gel. Güzel güzel oturun.
Teşekkürler babaanne.
Av.
Hemen kurt hemen havaya gir.
Teşekkürler babaanne.
Ben de babaanne olarak hasta yatağımda yatıyorum.
Tamam.
Allah'ım çok sıcak.
Mehmet Efe başla.
Ay.
Başla.
Hakikaten sıcak ama. Evet. Mehmet Efe. Evet Mehmet Efe. Başla, başla bakalım masala.
Hadi başla Mehmet. Ama bunlar onu mu olur?
Oynamıyorlar mı?
Evet.
Oynasınlar mı?
Konuşsunlar.
Peki nasıl oynamaları gerektiğini tarif et bakalım.
Abi. Ee,
E, e yani Adanalı avcı bulursan ağda böyle oynar işte.
öyle değil.
Peki, oynak bir avcı. Şu avcıya bir müzik verin de oynasın şu avcı. Aferin Efecan, otur yerine şimdi. Gel Mehmet Efe, sen de şimdi bize şu kırmızı başlıklı kız masalını bir anlat bakalım.
Ama bunlar onu mu olur?
Sen anlattıkça biz oynayacağız. Nasıl başlıyor masal?
Olay Adana'da geçmekteydi.
Sen aslan mı oldun Kuki?
He?
Aslan mı oldun?
Yani bu masaldaki yerimi tam anlayamadım ama e, beni aslan yaptılar.
Masal, masalda bir orman var.
<laughs>
Orman varsa ormanlar kralı da vardır.
Ha, o açıdan. Ha.
Şimdi masal şöyle başlıyor. Kırmızı başlıklı kızın annesi kırmızı başlıklı kıza bir sepet meyve verir.
Abi. Bana bakalım.
Git bunu baba, e, anneannene, baban, ninene götür der, değil mi? Geçin sahneye.
Allah.
Doğru mu anlatıyorum?
Evet doğru.
Doğru herhalde.
Tamam.
Ver.
Evet, hadi bakalım. Başlayın.
Kızım gel, hasta olan babaannene bunları götür.
Tamam anneciğim.
Güzel. Don. Orada don. Peki kırmızı başlıklı kız yola çıktıktan sonra ne oluyor?
Ee, yanlış yolu gidiyor. Orman yoluna gidiyor orman.
Yanlış yola git. Orman yoluna git, orman.
Aa, şurada çok güzel orman yolu var. Oraya gideceğim.
Güzel. Don.
Gideyim de kurt beni yesin.
Orman yoluna girdi. Sonra ne oluyor?
Ondan sonra bunun üstüne tilki çıkar.
Tilki.
Kurt kurt.
Elimizde kurt var. Olur mu?
Olur.
Tamam. Kurt çık kırmızı başlıklı kızın karşısına. Bir dakika. Kurt nasıl ses çıkartır?
Avo!
Olabilir.
Sen de kimsin?
Şimdi ne oluyor? Sessiz. Şimdi ne oluyor?
Sonra karşısına bir kurt atlamış. Ondan sonra da sepet, sepet hemen yere düşmüş.
Aynen tarif ettiğin gibi oldu. Bekle.
Sonra kurt da bunları toplar.
Kurt da bunları topluyor.
<laughs>
Allah Allah.
Olaya avcı da bir el attı. Anne de el attı.
Siyah su armutu da bir aldım.
Adanalı avcı gel. Gel.
Adım Adana Avcı.
Sonra ne oluyor?
Nasıl da? De bu babini götür.
Ne yapıyor?
Babini götür.
Babaanneyi yutuyor mu? O olay bana çok çabuk geldi ya.
Evet.
Ben biraz daha yaşarım zannediyordum ya.
Evet, babini götür.
Bak çocuk uzaklaşıyor yanından. <laughs>
Peki bu masalı babaanneyi yutmadan yapamaz mıyız ya?
Abi. E, sana bana bundan kırmızı başlıklı kuş vermeli.
Yok.
Kırmızı başlıklı kız ne yapmalı?
E, sepeti bunu vermeli.
Götür.
Sepeti kurt. Sepeti kırmızı başlıklı kıza geri veriyorsun.
Tamam.
Avcı gelsene oğlum. Çocuk hem avcı değil, avcı toplayıcı. Avcı. Sessiz.
Ay detay.
Sonra kurt gelip babaanneyi mi?
Teşekkürler.
Bunlar şurada. Ben babinin işine haber vereyim değil mi? Değil mi? Kabarcık oğlum değil mi? Annenin işi hemen buna yutmuş.
Babaanneyi gel, babaanneyi ye. Gel. Ay, ay çok hastayım. Ay bacaklarım ağrıyor. Ay, ay.
Geldim.
İçimde kötü bir his var.
Babaanne geldim.
Sanki az sonra tüylü bir hayvan gelecek bana diş atacak.
Hadi le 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 le.
Bir dakika. Hemen yemez. Önce babaanne, kocaman kadın, bir babaannenin elini öpsün kurt.
Babaanne yer.
Hoş geldin kurt.
Selamün aleyküm babaanne. Selamün aleyküm babaanne.
Gel otur hele şöyle.
Oturayım babaanne.
Alo.
Aleykümselam kurt.
Çin'e önce nemisi lazım.
He, şimdi önce bir yemiyormuş gibi numara yapması lazım.
Neden senin gözlerin bu kadar büyük? Çünkü senin daha iyi durlamak işi. Bir kebabın işini neden kulaklarının büyük? Çünkü senin daha iyi kok e, durmak işi.
Kurt oğlum, hayırdır? Hangi dağda kurt öl- olmaz ki?
Eylül. Eylül Eylül.
Bana niye geldin şu anda? Benden ne istiyorsun?
Ee, şeyini istiyorum. Ee, azıcık çay var mı?
Çay yok ama süt var. İçer misin?
İçerim.
Çocuklar süt getirin. Ben şöyle kurtla karşılıklı bir süt içeyim. Ay sağ ol.
Babaanne sana gaz yapar, gaz.
Ee kurt, sütlerimiz geldi. Anlat bakalım derdin ne?
Derdim e, şey, e, Bak, yaşlıları ziyaret etmeyi onun için geldim.
Yaşlıları ziyaret etmeyi çok seviyorsun.
Ne oldu?
Evet.
Helal olsun be, kocaman alkış.
Oğlum ne?
Açık konuşalım.
Açık konuşalım.
Sen beni yemeğe mi geldin?
Hayır.
Ama gözlerin öyle demiyor.
He, o zaman doğrudur.
Çünkü gözler yalan söylemez.
Evet, söylemez.
Gözlerine baktığımda senin bir de aşık olduğunu görüyorum, doğru mu?
Ee, doğrudur. Benim bir kurt arkadaşım var.
Cam.
Ona aşık oldum geçen hafta.
Kurt arkadaşına mı?
Evet.
Kurt arkadaşının adı ne?
Kurt Azal. Hatta dedim geliyor.
Onun sinirli vanilla kurt.
Efendim?
Kurtunu uçak.
Birazdan yutacak. Dur bakalım. Eğer Zoka'yı yutarsa ben yırtarım ama. Eğer ki sen beni yersen
Ama
Evet.
hapislerde çürürsün oğlum. Kurt Hazal'la kavuşamazsın. Gel bu işten vazgeç.
Getiremem.
I, e, fırında tavuk ızgaram var eğer hoşuna giderse.
Evet, gider.
Beni yemekten vazgeçersen sana tavuk ızgara ısmarlarım.
Tamam, geçerim. Seve seve geçerim.
Kurt babaanneyi yemekten vazgeçti. Karnı tokmuş.
Hayır, ızgara tavuk varmış da onun için.
Mehmet Efe, sana bir şey soracağım. Sen böyle bir sallanıyorsun. Bir yere mi gitmen gerekiyor acaba?
bilmem.
Sevgili seyirciler, on numara beş yıldız efendime söyleyeyim Pamuk Prens ve Ses ve yedi Cücelerle devam ediyor.